Yeni yılın ilk videosu ve umarım bu yıl senin için domuzsuz geçer. Hayatında hiç domuz girmez ve umarım çok mutlu olursun. Çok üzüldüm bu zamana kadar. Özellikle benim beni izliyorsan bu zamana kadar çok üzüldüm. Biliyorum, seni çok iyi anlıyorum. Ama umarım bu yıl sana o kadar iyi gelir ki iyi ki bunları yaşamışım ve ders almışım dersin. Çünkü sen bu üzüntüyü bugün yaşamazsan yarın mutlu olduğunda kıymetini bilemeyeceksin. Umarım bu yıl çok mutlu olursun. Çünkü sen üzülmeyi asla hak etmiyorsun ve seni çok seviyorum. Bunu sakın sakın unutma. Mutlu yıllar şimdiden hepinize. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda başlıkta görmüş olduğunuz gibi artık hashtag bunu yapla karşınızdayım. Sonunda dediniz ki Gizem artık gelsin bu seri. E ben de biliyorsunuz ki sevdiğiniz, beğendiğiniz ve devamını istediğiniz serilerin elbette ki devamını getiriyorum. Bu seride bana ilişkileriniz, geçmiş ilişkilerinizle alakalı sorular sordunuz. Ben de kendi e, bilgilerime dayanaraktan, hak o kadar da olsun kız valla. E, sizlere söyleyeceğim neler yapmanız gerektiğini. Yani bir dostunuza sorduğunuzu düşünün. Ben de sizlere yardım ediyorum bu konuda ne yapmanız gerektiğiyle alakalı. Bu arada ah, çok kırgınım pıtırcıklarım. Sizlere kırgınım birazcık, yani ayıptır söylemesi. Saçlarımın uçlarını böyle, uçlarını değil de böyle perçemlerini falan kat attırdım. Ondan sonra boyattım saçlarımı mı fark etmediniz bunu? Tamam, bu saçlarımın ilk videom olabilir ama yani o kadar Instagram'da story attım, bir Allah'ın kulu da demedi ki ay Gizem ablacığım saçların çok güzel olmuş demedi. Vallahi kırgınım, çok kırgınım hem de neyse. Allah'ım kırgınım, dargınım, yoluma bakarım. <laughs> Bu arada arkadaşlar bu, bugün bu videomuzda yeni bir domuzumuz da var burada. Gel kız arkadaşlar. Bu domuzum yetmiyor gibi, bunun kandırması beni yetmiyor gibi bir de buna kandım ben. Yalnız bu fazla çamurda yuvarlanmış, o yüzden biraz fazla kirli arkadaşlar. Sen de mi ağzıma sıçmaya geldin? Çok beklersin. Ay bak düşüyor diye yere, kaçıyor benden, korkuyor. Benim ne olduğumu biliyor. Sen de öğreneceksin. Merak etme, şimdi bu videoda ben sana bol bol sayacağım canım benim. Allah'ım tiplere bak. Ah, yanıma da hiç yakışmadın domuz yani. Vallahi sen benim gibi kız buldun, kaçıracaksın ha, hadi. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların gelmesini isterseniz, yani hashtag bunu yap serisinin devamını isterseniz bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve tabii ki beni sosyal medya, sosyal medya hesabından takip etmeyi unutmayın. Çünkü serileri oradan paylaşıyorum. Hadi bakalım geçelim. Bakak görek neler var, ne, ne sorular, ne sorular yani. Sevdiğim çocuk birdenbire kavga çıkarıp engelliyor. iki üç hafta sonra hiçbir şey yokmuş gibi kaldırıyor, yazıyor. Haftalar sonra yine engelleyip kaldırıyor. Ne yapmaya çalışıyor <laughs> lütfen söyle. Aşkım vallahi kurban oldum. Bu soru bana o kadar çok gelmişti ki arkadaşlar. Bence artık cevap vermem gerekiyor diye düşündüm. Çünkü herkes bu konuda müzdarip.
Ay işte Gizem bir engelliyor, bir kaldırıyor, bir yazıyor, bir <laughs> engelliyor falan. Ne yapmaya çalışıyor bu domuz, ben anlamıyorum. <laughs> Help me diyorsunuz bana, haklısınız falan, haklısınız. Ama ne yapmaya çalışıyor biliyor musun hayatım? Şu an biri var. Ee, biri var, yedeği var, artık yedeği sen de olabilirsin. Yani iki tane yedeği var ya da üç tane, beş tane yedeği var bunun hayatım. Bu böyle dönüyor, dolaşıyor. Birine yazıyor, ondan engelliyor. Sonra diğerine yazıyor, diğerinden engelliyor. Sonra ona yazıyor, buna yazıyor falan. Hani bunu konuştuğu çok fazla insan var hayatım. Bir tek sen değilsin. O yüzden sana tavsiyem sen engelle, tamam mı? Sen engelle, o ne bok yiyorsa yesin. Bak işte bunlar, işte o bu. Çamurda yuvarlanan en en arıza, en en e, <laughs> one number domuzlarımızdan bir tanesi. O yüzden onu engellemen taraftarıyım hayatım. Muhatap olma. Onun yedekleri var ve seni de yedeğinde tutuyor. No, yürü git be. Engelleyecek de kaldıracak da, hadi canım hadi. Hadi git başka deneylerle uğraş hadi canım. Sevgilisi olan biriyle iki üç aydır yazışıyoruz. Sürekli bekle ayrılacağım diyor ve kızın intihara meyilli olduğunu söylüyor. <laughs> Üç kere ayrılmaya çalışmış. Olmamış. Ne yapmalıyım? Seni çok seviyorum. Cevaplarsan sevinirim. <laughs> Beni sevdiğin için teşekkür ederim ama ben bu karakterde bir insanı sevebileceğimi pek düşünmüyorum. Çünkü sevgilisi olan biri var ve sen ona yürüyorsun ve ondan ayrılacağını söylüyor. Ne olacak biliyor musun? Sen ondan ayrıldı diyelim. Ayrılmayacak da. Tut ki ayrıldı, seninle başladı, tamam mı? iki üç ay sonra o bile çok çünkü. <laughs> Başkasına seninle çıkarken aynı şeyi söyleyecek. Diyecek ki bekle ben ayrılacağım bundan. Hani şey mi sanıyorsunuz? Onu başkasına yapıyor diye sana yapamaz mı sanıyorsunuz? Ben şu hem cinsimin e, düşmanı. Şu an sen hem cinsine kötülük yapıyorsun çünkü. Çünkü karşısındaki domuz <laughs> bunu ona söylemek varken sen onun kuyusuna ışık tutuyorsun ama tatlım aynı kuyuya sen de düşeceksin. Yok intihara meyilli de ayrılmaya çalışmış da şöyle de böyle de yemeyin şu numaraları. Yemeyin, tamam mı tatlım? Yok. <laughs> Öyle bir şey yok çünkü. Seni kandırıyor bu. Abla bu altıncı barışmamız. Önceden hep ayrılıyorduk. Şimdi iyi gidiyor. Sence ileride ne olabilir? <laughs> İleride ben yedinciyi de görüyorum maalesef hayatım. Altı kez ayrılıp bar- Allah'ım. Mumlarım düşmesin. Mumdan çıkacak yangın şimdi de arkadaşlar yani. <laughs> Altı kere ayrılıp barışan yedinciyi de yapar. Sekizinciyi de yapar. Dokuzuncu da. Bu böyle böyle gider. Ben ne diyorum? İkinci şansı vermek demek, üçüncü şansı vermek demektir. Ve eğer üçüncü şansı vermeye hazırsan ikinci şansı vermelisin. E sen yedinci şansı vermeye hazırmışsın ki altıncı şansı vermişsin. Anladın mı? Maşallah iyi gidiyormuş. İnşallah olmaz ama eğer aradaki problemi hallettiyseniz tabii ki inşallah olmaz ama yine de bok da çekebilir yani, güvenmiyorum, anladın mı? Geçmişi unutmak istiyorum ve yeni birisini hayatıma almak dışında verebileceğim bir taktik var mıdır Gizem? Şimdi zaten ben yeni bir hayata başlamak, konusunda ya da güvensizlik konusunda şeyi önermiyorum. Yeni birini hayatınıza alın demiyorum. Çünkü yarın bir gün birisi bunu düşünüp seni hayatına alabilir ve senin ağzına sıçabilir yani, anlatabiliyor muyum? Çok kullandım bu kelimeyi, iğrenç ama zaten sen iyileşeceksin diye e, Allah bir Allah'ın kulunun psikolojisini bozmana gerek yok. Onun için kendinizi tedavi edin. Kendi hobiler edinin, kendi hayatınıza bakın, yapmaktan zevk aldığınız şeyler yapın ve zamanla iyileşeceksiniz hayatım. Zaten birini alman, biriyle iyileşeceksin. Kesinlikle biri olmadan iyileşilmez diye bir şey yok hayatım. Öyle bir şey yok zaten. Ben hiçbir zaman bunu söylemiyorum ki. Kendi hayatınız için başkasının hayatını heder etmeyin. Hiçbir zaman. Zamanla emin ol zaten hayatı sevdikçe, kendini sevdikçe iyileşeceksin. Abla benim eski sevgilim kanserdi ve bana bunu söylemek için aldattım deyip ayrıldı. Şimdi bana pişman olduğunu ve barışmak istediğini söylüyor. Sence barışmalı mıyım? Bir de çok tatlısın. Sen de çok tatlısın hayatım. Çok teşekkür ederim. Ama şimdi şöyle bir şey var. E, bu arada eğer bu durum gerçekse sana bunu kim söyledi bilmiyorum. Umarım gerçektir desem kanser olması kötü bir şey. Umarım gerçek değildir desem aldatılmış olman ve yalana maruz kalman kötü bir şey. Eğer gerçekten böyle bir şey varsa çok geçmiş olsun. Ama tabii ki affedilebilir. Çünkü senin iyiliğin için. Ya bu filmlerde olur ya. Şu an pek inanasım şey olmadı yani. Eğer öyleyse tabii ki elbette ki yanında olmalısın ve affetmelisin. Çünkü senin iyiliğin için sana yalan söylemiş oluyor. Ama eğer yalansa bunu bence iyi bir şekilde araştırman taraftarıyım ben. Eğer gerçekten böyle bir şey varsa affetmelisin kesinlikle. Çünkü senin iyiliğin için senden uzaklaşmış oluyor. Kendi istek ve arzusuyla değil. Benimle neden fotoğraf paylaşmıyorsun diye sorunca fotoğraf paylaşmayı sevmiyorum derdi. Ama önceden paylaşırdı. Anlayamadım zaten. Ayrıldım geçen hafta aptal dolusu. <laughs> Hayatım iyi yapmışsın. Çünkü bu korkuyor vallahi. Bak şimdi şu sosyal medya olayı bana çok soruluyor. Buna da bir açıklık getirmek istiyorum. Tabii ki bütün fotoğrafların sevgilinle olacak, bütün storylerin sevgilinle olacak diye bir şey yok. Senin bir hayatın var ve elbette ki kendi hayatını e, yansıtmalısın orada. Ama şöyle bir şey var. Ekstra önceden paylaşıp, şimdi a paylaşamam, önceden atıp a şimdi atamam diyen biri yüksek ihtimalle zaten biri vardır hayatında ya da birini hayatına almaya çalışıyordur. Sizi aldatıyordur. Maalesef bak çok kolay söyleniyor ama böyle bir durum vardır arkadaşlar. E, ama her atmayan, her paylaşmayan da aldatıyor diye tabii ki elbette ki öyle bir şey yok. Çünkü hani bu kendi arzusudur, kendi şeyidir ama yine de sizi seviyordur, size saygı duyuyordur. Bu çok başka bir şey ama önceden atıp şimdi atmıyorsa ayrılmak konusunda dünyanın en doğru kararını vermişsin. Çünkü yedekleri var. Korkuyor. Biri görür diye korkuyor şu anda. Yarın bir gün sen bana güvenmiyor musun? Yok şöyledir böyledir gelir. Bunlar yüzde bin beş yüz gelir. Bak bu gelir, anladın mı? Pıt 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 pıt. Sen bana güvenmiyor musun? Ben seni aldatır mıyım hiç? Sen nasıl bir kızsın der. Sonra ben böyle bir göçertirim buna, bu düşer. Vallahi yok, inanma sakın. Benim hiçbir ilişkim yürümüyor. Ayda.
Genelde karşı taraf sürekli ilişkide cinselliği şart koşuyor. Bu göreceli bir kavram. Kimi için olabilir ama ben cinselliği şart koşan olmazsa olmaz bir şey diyen biri olmadım hiç. Bu sebepten de hiçbir ilişkim veya flörtüm yürümüyor. Ne yapmalıyım sence? Kurallarımı esnetmeli miyim? Bana bir erkek için bunu kural esnetmek çok fazla geliyor. Tavsiyelerin benim için çok önemli. Seviliyorsun. Sen de çok seviliyorsun ve tavsiyelerin önemli demişsin. Seni yerim. Şimdi ben sana bir tavsiye vereceğim. Şimdi hayatım şöyle bir şey var. Ee, her insan bir diye bir şey yok. Yani senin karşında demek ki bu zamana kadar hep yanlış insanlar çıkmış ki bunu şart koşmuş. Zaten cinselliği şart koşmak ekstra yanlış bir şey ve öyle bir şey diyorsa size bunu şart koşuyorsa naş. Hani herhangi bir şey şart koşmak da öyle giyinirsen güle güle diyorsa da gitsin. Yani demek istediğim bir şeye şart koşan insan zaten seni sizi sevmiyordur ve sizi gerçek anlamda istemiyordur. Ve bu insanlar sizin ruhunuza dokunamaz. Kurallarımı esnetmeli miyim demişsin. Hayır, tabii ki esnetmemelisin. Hayatına daha önce böyle yanlış insanlar girdiği için sen bundan sonraki hayatında aa işte esnetim kurallarım ya. Hayır. Kimse için kurallarınızı esnetmeyin. Her zaman kendinizin zaten zaten herkesin kendine göre bir şartları olsun. Kendi şartları. Ben buna gelemem. Ben şuna gelemem. Diyorum ya, sizi vazgeçilmez kılan şey de budur hayatım. Ben her zaman söylüyorum. Kendi fikirlerinin olacak ve o fikirlere saygı duymayan insan hayatında zaten olmasın. Kurallarını asla esnetme. Herkesin kuralı vardır. Sadece senin kuralın değil bu ve çok da doğru bir kural. Cinsellik olmazsa olur. Bal gibi de olur. Sadece senin hayatına daha doğru bir insan girmemiş. Bekle, Allah inşallah senin karşına en güzellerini, en iyilerini çıkartır. Ve o zaman demek istediğimi asıl o zaman anlayacaksın. Kurallarımı esnetmeliyim değil. Demek ki benim karşıma yanlış insanlar çıkmış diyebileceksin. Öpüyorum seni. Platonik olduğum kişiyi nasıl aşık edebilirim? Şimdi bana çok soruluyor. Ben bu konuyla alakalı bir sürü video çekiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Beni eskiden takip eden pıtırcıklarım varsa beni çok iyi anlayacaklar. Paylaşıyorum. Ama bence bir platoniği kendinize çekmenin en en kuvvetli yolu, gerçekten bunu arkadaşlarıma da söylüyordum ve platonik olan arkadaşlarıma söylüyordum ve hepsi gerçekten işe yaradı. Ee, dış görünüş bence çok önemli. Hani dış görünüş gerçekten bir insan maalesef ki ilk önce dışına bakıyor. Maalesef ki insanlar için bu çok önemli. Dış görünüşe çok bakıyorlar. Özellikle platonik olduğunuz kişinin dikkatini bu şekilde çekmeniz çok olası. Ha, şu an karantinadayız. O zaman sosyal medyanı güzel kullanmalısın. Profilini açık tutmalısın hayatım. Sohbetin, gülüşün, o anki duruşun çok önemli. Çok fazla kesmemelisin bir kere. Onu beğendiğini ona çok belli etmemelisin. Ama bakışların net olmalı. Tek bakış atacaksın ve bitti olay. Bu kadar. Ama aynı zamanda çok hoş görüneceksin. Zaten çok güzelsin bu arada bir tane. Bunu sakın unutma. Özür dileyip helallik isteyen eski sevgili nedir? Hah. Tutuşmuş. Götü tutuşmuş. Bak. Özellikle e, eski sevginiz böyle aylar yıllar sonra gelip sizden helallik istiyorsa bunu anlayın ki birilerinin hayatını almaya çalışmış ya da Başka bir işe girmeye çalışmış, başka bir şey kendisi için ya da kendi hayatıyla alakalı bir şeyler yapmaya çalışmış ve hayat onun yüzüne gülmemiştir. Çünkü kimsenin ahı kimsede kalmaz. Hani derler ya, yarına kalır ama yanına kalmaz. Gerçekten öyle. Ben buna çok inanan bir insanım. Kimsenin gözyaşı kimseden kalmaz arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. İki ay önce pazarda bir çocuk gördüm ve sırf onun için annemle hep pazara gidiyorum. Ya çok tatlı. Çocuk bir kere duyayım diye Instagram hesabını bağırdı ama duymadım ve çocuğun hesabını bulamadım. Birkaç kişiye sordurdum. Babasının adını bile öğrendim. Çocuğun adını <laughs> öğrenemedim. Ya ben seni yerim ya. Bu ne kadar güzel bir şey. Çok tatlı abi, düşünsene. İkizlere Gizem Dağ üç, ikizlere Gizem Dağ üç. <laughs> Ay çok sevimli. Ben de mi bağırsam bilmiyorum. İkizlere tak ama Gizem Dağ üç, Instagram Gizem Dağ üç. Duy artık gerizekalı çocuk, yeter, dilimde tüy bitti yani. İnşallah bulursun ya. Ama ben senin yerinde olsam bir fırsatını bulurum. Tek başıma gider konuşurum yani. Niye olmasın ki? Özgüvenli olun arkadaşlar. İşin ucunda ölüm yok. Emin olun. Konuşurdum yani ben olsaydım. Bana hayvan oğlu hayvan odasına sütyen buldum. Dedi ki sana aldım aşkım. Ölçü benim ölçüyle <laughs> alakası bile yoktu. Allah Allah. Şimdi de barışmak istiyor Gizem abla. Sence barışacağım, ayağına sütyenle dövmeli miyim? <laughs> Gel gel. Gel barışalım ki ben senin sütyen teliyle Allah'ım ya Rabbim. Yani artık anlamışsın sen ne olduğunu, aldatmış seni. Pislik, gerizekalı. Bir de kendilerini o kadar zeki sanıyorsunuz ya. Çok zeki sanıyorsunuz ha kendinizi. Değilsiniz. Yemin ediyorum gram beyniniz yok. Ha ben inandım. Ay aşkım bana sütyen. Birincisi sen bana niye sütyen alasın? Ne münasebet. İkincisi ben salak mıyım ya? Yürü git kendi. Hani insan karşısındakini de kendisi gibi sanar ya. Beyni olmadığı için senin de beyninin olmadığını düşünmüş. Bence muhatap bile olmamalısın. Seni mutlu eden birini bulamamak her defasında tekrardan yere düşmek. Seni mutlu eden bir insanı arama birincisi. Seni mutlu eden bir insanı ararken belki bulamazsın, tesadüfen gelir o seni bulur. Zaten her defasında yere düşmeseydin biri seni elinden tutup kaldırdığında o mutluluğu tadamazdın. Hani şunu demek istiyorum. Bugün düşebilirsin, yarın düşebilirsin, sonraki gün yine düşebilirsin. Bu hep böyle olabilir. Ama bir gün seni tutup kaldırdıklarında asıl mutlu olduğunu anlayacaksın. Yani eğer dibi yaşamazsan hiçbir zaman nirvana bir duygu tadamazsın. O yüzden düşmen kötü bir şey değil. Her zaman düşebilirsin. Kendin de kalkabilirsin elbette ki. Ama bir gün doğru bir insan gelip seni kaldırdığında asıl o zaman bu doğru insan diyeceksin. Ve o zaman anlayacaksın. Şu anki ilişkimle alakalı sevgilimin tipini beğenmiyorum ve bazı özellikleri bana ters ama yine de beni çok seviyor. Ben de onu seviyorum ama kafamda soru işaretleri var. Ne yapmalıyım? Eminim benim gibi birçok insan vardır. Bu arada seviliyorsun. Eğer senin gibi çok insan varsa çok yazık. Gerçekten çok yazık. Beni sevdiğin için teşekkür ederim ama ben bu karakterde insanları genellikle sevemiyorum. Çünkü seni gerçekten sevdiğine emin olan bir insanın hala dış görünüşünü yadırgıyorsun, beğenmiyorsun. Bu yüzden kafan karışık ve onu sevdiğini söylüyorsun. Sen onu sevmiyorsun hayatım. Sen onu sevdiğini sanmışsın çünkü o zaman dış görünüşünü beğenmişsin. Kendine Kendi senin tabirinle layık görmüşsün. Senin tipin ona layık olmayabilir ama o çocuğun karakteri de sana layık değil. Allah inşallah o çocuğa doğru yola gösterir. Sana başka diyecek hiçbir şeyim yok yani. Sevenin kıymetini neden bilmiyorsunuz? Ben bunu da anlamıyorum. Böylelerine düşüyor ya sevenler. Ben anlamıyorum. Vallahi Allah'ım. Ay Allah'ım isyan etmek gibi olmasın ama bunlara da seven niye düşüyor ki? Ben onu anlamıyorum yani gerçekten. İlk yıl dönümünüzde yazmasam unutsa ne tepki verirdin abla? Ee, muhtemelen o İlk ve son yıl dönümümüz olurdu. <laughs> Çok samimi söylüyorum. İlk abi ya, ilk. Hani bunu unutması demek zaten ilişkide ilgisi, alakası, sevgisi azalmış olduğunu gösterir ve bunu unutursa da ben de onu çok da güzel unuturum yani, anlatabiliyor muyum? Ölen sevgilisine benzettiği için benimle çıktığını söyledin, ne yapmalıyım? Oo, çok ağır. Bunu gördüğümde kıza ben cevap verdim, biraz konuştuk ama gerçekten doğruymuş. Hani fake mi atıyor diye düşündüm. Çok üzücü bir şey. Başı sağ olsun ama yaptığı yanlış bence. Tabii onun da psikolojisi ne durumdadır onu da bilemem. Hani Allah düşmanın başına vermesin böyle bir duyguyu. Hani sevdiğini kaybetme duygusunu. Eğer sen hayatım öyle bir şey yaşadıysan başın sağ olsun. Hani bana biri gelip böyle bir şey söylese Allah göstermesin. Ölen sevgilime benzediğin için seninle birlikteyim dese ben o ilişkiyi yürütmezdim. Çünkü ben o değilim. Ben o değilim. Ben sadece dış görünüş olarak ona benzeyen bir insanım. Benim ruhum o değil. Benim karakterim o değil. O yüzden e, tabii ki onun için çok yaralayıcı olacaktır. Eminim ki çok yaralayıcı olacaktır ama başkasının yerine sevilmek istemezdim. Ben başkasının sevdiği gibi beni sevsin istemezdim. Özellikle beni başkasına benzettiği için beni sevsin istemezdim. O yüzden çok üzücü olacak ama ben bu ilişkiyi bitirirdim. Konuşmalısın diye düşünüyorum ben. Çünkü olmaz hayatım. Olmaz yani. Sevgilim benimle evlilik planları kuruyor. Sürekli söylüyor hatta ama ben istemiyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Sen olsan ne yapardın? Ben sizi anlamıyorum ya. Evlilik düşünmediğiniz, sevmediğiniz, yani evlilik düşünmüyorsan evlilik gelecek planlarıdır. Gelecek planlarında o kişi yoksa neden onunla birlikte oluyorsunuz? Vallahi Allah düşmanımın başına sizin gibisini vermesin ya. Nasıl karakter yoksunlusunuz ben anlamıyorum. Yok çünkü karakterin gramı yok sizde. Bir de sevgilim demeye de utanmıyorsun. Ben utandım şu an sevgilim yazmana. Bitirmelisin bu ilişkiyi. Kurtulsun senden. Sen kurtulma. O kurtulsun senden. İlişkinin başında bana büyük bir hata yaptı ama ilişkimizin ilerinde olmayacak söz diyor. Sence doğru mu söylüyor? İlişkinizin başında hata yapan insanları asla affetmeyin. İlişkimizin ilerisinde asla böyle bir hata yapmayacağım diyen insandan kaçın. Çünkü o zaman seni ona bağlayacak ve değişen şey yaptığı hatalar değil. Sizin o hatayı gören gözünüz değişecek. Zamanla bağlandığınız için ve sevdiğiniz için o hatayı görmeyeceksiniz. Konduramayacaksınız ama yine o hatayı yapmaya devam edecek. O yüzden İlişkilerin başında, özellikle flört döneminde bir hata yapıyorsa o insandan kaçın. Kaçabildiğiniz kadar kaçın. Çünkü ne yaptıysa daha beterini ileride yapacak ve bu şu ankinden daha çok canını yakacak. Bir anın olacak, bir geçmişin olacak, bir hayatın olacak. Üzülen sen olacaksın. Bunu da sakın unutma. Ben bırakman ve asla affetmemen taraftarıyım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım yararlı bulmuşsunuzdur. Elimden geldiğince açıklayıcı olmaya çalıştım. Umarım kırılmamışsınızdır. Hak edenler kırılsın elbette. Sizi çok seviyorum. Umarım dediklerimi dikkate alırsınız. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların gelmesini isterseniz bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve tabii ki beni sosyal medya hesabımdan takip ederseniz çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.